İyi günler arkadaşlar. sekiz Ocak iki bin yirmi dört Pazartesi, şu an saatlerimiz on yedi. Şu an doların satış fiyatı yirmi dokuz T L seksen dokuz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz iki T L yetmiş yedi kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin dokuz yüz kırk T L elli beş kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz sekiz T L dört kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L bir kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz on iki T L seksen üç kuruş. Çeyrek altın, üç bin iki yüz doksan T L yetmiş kuruş. Yarım altın, altı bin beş yüz seksen bir T L kırk kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin yüz altmış iki T L seksen kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on üç bin dört yüz yedi T L yirmi üç kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum, BIST otuzun fiyatı sekiz bin dört yüz yirmi virgül doksan beş. BIST yüzün fiyatı yedi bin yedi yüz seksen sekiz virgül doksan dokuz. BIST Sayna, on bir bin yedi yüz yetmiş sekiz virgül on sekiz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon üç yüz altmış üç bin seksen altı T L. Ethereum'un fiyatı altmış sekiz bin yedi yüz altmış dört T L. Avax'ın fiyatı bin otuz beş T L doksan iki kuruş. Tether'ın fiyatı otuz T L kırk bir kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz T L otuz sekiz kuruş. Ripple'ın fiyatı on yedi T L on üç kuruş. Cardano'nun fiyatı on beş T L kırk yedi kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış bir bin yüz yirmi iki T L. Maker'ın fiyatı elli üç bin üç yüz seksen dokuz T L olarak görüntülenmektedir. Bugün saat on beş otuzda belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı yirmi dokuz T L seksen üç kuruş, satış fiyatı yirmi dokuz T L seksen dokuz kuruş, Euro'nun alış fiyatı otuz iki T L altmış dört kuruş, satış fiyatı otuz iki T L yetmiş kuruş, Sterlinin alış fiyatı otuz yedi T L seksen üç kuruş, satış fiyatı otuz sekiz T L üç kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. on üç virgül altı artışla T T R Y doksan dokuz kuruş on virgül kırk sekiz artışla Stextra elli sekiz T L doksan beş kuruş dokuz virgül elli sekiz artışla I N J T R Y bin iki yüz kırk yedi T L bir kuruş sekiz virgül beş artışla E N S T R Y dört yüz on beş T L kırk sekiz kuruş bir virgül otuz üç artışla O G N T R Y beş T L yedi kuruş sıfır virgül doksan sekiz artışla Algotri beş virgül doksan T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Hatay altı virgül elli altı, Diyarbakır dokuz virgül doksan dokuz, Mersin on dört virgül yetmiş sekiz, Burdur sekiz virgül otuz dokuz, Bitlis sıfır virgül yirmi yedi, Sivas altı virgül sıfır iki, Tokat yedi virgül sıfır üç, Çorum altı virgül altmış yedi, Manisa on bir virgül yirmi iki, Siirt sekiz virgül kırk yedi, İ yumuşak G D I R dört virgül elli beş, Konya on iki virgül yetmiş bir, Bolu yedi virgül altmış bir, Düzce on üç virgül kırk yedi, Yalova on beş virgül elli iki, Karabük on virgül seksen dokuz, Nevşehir on iki virgül elli altı, Bursa on bir virgül sıfır iki, İzmir on yedi virgül yetmiş üç, Ardahan eksi dört virgül otuz bir, Adıyaman on virgül sıfır dokuz, İzmir Salı hafif yağmur sekiz virgül doksan yedi, Çarşamba kapalı beş virgül elli sekiz, Perşembe kapalı altı virgül altı, Adana Salı orta şiddetli yağmur on iki virgül kırk beş, Çarşamba orta şiddetli yağmur on virgül yetmiş beş, Perşembe parçalı bulutlu on virgül elli üç, Kars Salı kapalı eksi bir virgül seksen bir, Çarşamba kapalı eksi iki virgül sıfır beş, Perşembe kapalı eksi bir virgül altmış üç, Bingöl Salı kapalı üç virgül kırk iki, Çarşamba hafif kar yağışlı iki virgül kırk dört, Perşembe hafif kar yağışlı iki virgül kırk altı, Burdur Salı hafif yağmur sekiz virgül sıfır, Çarşamba hafif kar yağışlı dört virgül on bir, Perşembe az bulutlu beş virgül sıfır altı, Manisa Salı hafif yağmur beş virgül doksan dört, Çarşamba kapalı iki virgül otuz sekiz, Perşembe kapalı iki virgül altmış üç, Karabük Salı hafif yağmur yedi virgül seksen dokuz, Çarşamba hafif kar yağışlı dört virgül yirmi iki, Perşembe parçalı az bulutlu iki virgül on yedi, Tokat Salı kapalı üç virgül yetmiş yedi, Çarşamba hafif kar yağışlı eksi iki virgül kırk yedi, Perşembe kapalı eksi üç virgül beş, Kahramanmaraş Salı parçalı bulutlu üç virgül altmış dört, Çarşamba hafif kar yağışlı üç virgül elli dokuz, Perşembe kapalı iki virgül sıfır altı, Konya Salı orta şiddetli yağmur altı virgül on iki, Çarşamba hafif kar yağışlı bir virgül yirmi dört, Perşembe parçalı az bulutlu bir virgül sıfır üç, İ yumuşak G D I R Salı kapalı yedi virgül yirmi üç, Çarşamba kapalı altı virgül altmış iki, Perşembe parçalı az bulutlu beş virgül yirmi altı, İstanbul Salı hafif yağmur dört virgül sekiz, Çarşamba hafif yağmur beş virgül otuz iki, Perşembe kapalı beş virgül seksen dört, Kayseri Salı kapalı on bir virgül seksen dokuz, Çarşamba hafif yağmur dokuz virgül yirmi dokuz, Perşembe hafif kar yağışlı üç virgül sıfır yedi, Tekirdağ Salı hafif kar yağışlı sıfır virgül yetmiş sekiz, Çarşamba kapalı eksi sıfır virgül kırk sekiz, Perşembe parçalı az bulutlu sıfır virgül otuz bir, Muş Salı kapalı bir virgül on dört, Çarşamba kapalı sıfır virgül yetmiş bir. Perşembe hafif kar yağışlı sıfır virgül seksen bir. Van Salı kapalı bir virgül kırk altı. Çarşamba hafif yağmur bir virgül otuz sekiz. Perşembe kapalı sıfır virgül yirmi sekiz. Sinop Salı hafif yağmur üç virgül doksan yedi. Çarşamba hafif kar yağışlı sıfır virgül on yedi. Perşembe parçalı bulutlu eksi bir virgül seksen iki. Bartın Salı hafif yağmur üç virgül dokuz. Çarşamba hafif yağmur bir virgül kırk altı. Perşembe parçalı bulutlu eksi sıfır virgül otuz sekiz. Malatya Salı kapalı dört virgül sıfır altı. Çarşamba kapalı üç virgül on üç. Perşembe kapalı iki virgül doksan beş. Hakkari Salı kapalı sıfır virgül iki. Çarşamba hafif kar yağışlı eksi bir virgül bir. Perşembe hafif kar yağışlı eksi bir virgül sıfır dokuz. Kırşehir Salı hafif yağmur yedi virgül seksen beş. Çarşamba kapalı iki virgül kırk sekiz. Perşembe parçalı bulutlu iki virgül altmış üç. Dünya saatlerine baktığımızda, Atlantik, Stanley sekiz Ocak iki bin yirmi dört on iki yirmi sekiz. Asya, Aktop sekiz Ocak iki bin yirmi dört yirmi yirmi sekiz. Amerika, Danmark sekiz Ocak iki bin yirmi dört on beş yirmi sekiz. Asya, Jakarta sekiz Ocak iki bin yirmi dört yirmi iki yirmi sekiz. Europe, Saratov sekiz Ocak iki bin yirmi dört on dokuz yirmi sekiz. Pasifik, Çauk dokuz Ocak iki bin yirmi dört bir yirmi sekiz. Amerika, Tortola sekiz Ocak iki bin yirmi dört on bir yirmi sekiz. Europe, Prag sekiz Ocak iki bin yirmi dört on altı yirmi sekiz. Amerika, Noronha sekiz Ocak iki bin yirmi dört on üç yirmi sekiz. Asya, Akutau sekiz Ocak iki bin yirmi dört yirmi yirmi sekiz. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin otuz altı nokta yedi altı dokuz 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 altı, motorin otuz sekiz bin dokuz yüz elli beş, gaz otuz üç nokta sekiz altı. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Ekonomik planlar yapmanız gerekebilir. Uğraşıp emek harcayıp karşılığını alamadığınız işler sizi psikolojik olarak da etkileyeceği için hırsla, aceleyle, düşünmeden harcama yapabilirsiniz. Bu sıkışıklığın size getireceği zararları düşünün ve üzerinde durmanız gereken durumların bunlar olmadığını fark edin. Aslan Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Daha azıyla yetinmek bazen zorlayıcı olabilir. Ancak az ya da çok olarak düşündüğünüz şeyler yeterli kavramını kaçırmanızı engelleyebilir. Bugün davranışlarınız, duygularınız, harcadığınız mesainizi düşünürken sınırlarınızı ne yönde zorladığınızı da hesaba katmanızda fayda var. Balık Burcu Aygül Aydın'la burç yorumları. Gönüllüsü olmadığınız hiçbir şeyin kazancını elde edemezsiniz.
Ancak buradaki konu, gönüllü iken de bir karşılık beklememektir. Bugün beklentilerinizin önünü ve arkasını iyice düşünerek hareket ederseniz üzerinizdeki negatif enerjiyi atmanız kolaylaşacaktır. Başak Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Aile içinde yapacağınız konuşmalarda kırıldığınız, eksik hissettiğiniz bazı noktalara değinebilirsiniz. Bunun çözümüne dair bir arayışta olduğunuzu bilmeleri, sizi daha iyi anlamalarını olanak tanıyabilir. Bugün eleştiri ve özeleştiri konusunda dengeyi bulmalısınız. Kova Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Hareketli bir gün geçirebilirsiniz. İş ortamı ve sosyal hayatın dengesi aynı olmayabilir. Bu yüzden her iki alanda da görüştüğünüz insanların davranışlarını anlamayabilirsiniz. Bu ikisinin ayrımı yapmak hem hayal kırıklığı yaşamanızı önleyecek hem de sizin de tutumlarınızı, duygularınızı olumsuz yönde etkilemeyecektir. Oğlak Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Olayların sizin düşündüğünüzden farklı olduğunu görmek bir hayal kırıklığı yaratabilir. Buna aldırış etmeyin ama görmezden de gelmeyin. Önyargılı olmamak için iyi niyetli bir sabır göstermek iyi bir davranıştır ancak her şeyde olduğu gibi bunda da sınırı bilmek önemlidir. Oğlak Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Elinizdeki imkanları nasıl kullanmanız gerektiği konusunda bazı dersler çıkarmış olabilirsiniz. Bugün yaşananların pişmanlık kısmını değil telafi kısmını düşünün. Ne düşünürseniz onu tasarlamak ve hayata geçirmekle ilgili yeteneklerinizi hatırlamanızda fayda var. Terazi Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Yakınlarınızla ilgili bazı şüphe ya da kırgınlıklarınız ağır basabilir. Kime güvendiğinizi ve bunun karşılığında aldığınız değeri düşündüğünüzde kendinizi bir seçim yapmak durumunda hissedebilirsiniz. Hislerinizi karşınızdaki kişiyle paylaşmayı ve bir daha böyle hissetmemenin yollarını bulmayı deneyin. Terazi Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Her şeye bir sünger çekmelisiniz. Tarihsel olarak ne yaşandıysa geride kalmış olabilir. Ancak siz ilerleyen bir tarihin içinde yaşamaya devam ediyorsunuz. Bunun bilincinde olun ve kendinizi takıntılardan, huzursuzluk hissinden ve buna neden olan konulardan arındırın. Yay Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Kendiniz için bir planınız olduğunda bunu uygulamak için başkalarından destek ya da onay beklememelisiniz. Bireysel alanlarınızda mutlu olmanın yollarından biri de kendinizle kaliteli zaman geçirebilmenizdir. Bugün kendinize, kişisel bakımınıza ve ihtiyaçlarınıza zaman ayırarak bunun için güzel bir başlangıç yapabilirsiniz. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Elinizden geleni yaptığınız halde bazı konularda istediğiniz sonucu alamıyor olabilirsiniz. Özellikle sağlıklı yaşam ve fiziksel görünüm konusunda bunun ağır basması özgüveninizi etkileyebilir.
Günlük alışkanlıklarınızın bir takıntıya dönüşmemesi için kendinizi serbest bırakmayı, dinlemeyi ve ihtiyaçlarınızın farkına varmayı denemelisiniz. Yengeç Burcu Aygül Aydın'la Burç Yorumları. Hayatınızda olduğu için mutlu olduğunuz insanlarla görüşebilirsiniz. Olumlu yönde değiştiren ve geliştiren ilişkiler bu konudaki yaralarınızı, tutumlarınızı iyileştirecektir. Yapıcının önemi, çevrenize olan bakış açınızı da değiştireceği için destek almak ve destek vermek sizin için daha kolay hale gelebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.